Padişahımız bugün ilk kez mi geldi saraya? Dün istirahatteydi. Geldi mi hiç? Önceki güne nazaran sağlığı daha iyi.
Kestik. Çok güzel yemek arası.
Oğlum bu sahne yoktu senaryoda.
Ya yönetmen geldi sahneden önce bir şeyler doğaçlayın dedi. Biz de bunu yaptık işte.
Ulan bir iki bir şey söyleseydin bari. Sesini duysaydı insanlar.
Oğlum canlı yayında kusmuş programlara konu olmuş adamım. Benim yüzümden bizim belgesel iptal oldu lan.
Ne güzel işte, yeni bir şans çıktı karşına.
İşte hep olmadık zamanlarda çıkıyor. Oğlum benim tanınmamam lazım. Tanırlarsa kovarlar beni Furkan.
Allah'ım la.
Zaten hep üstüme oynuyorlar. En sonunda gideceğim Gülay'la konuşacağım, o olacak.
Gülay kim lan?
Engin abi yok mu oğlum günaydın? Tokatlıymış o da, Erbaalı. Diyeceğim abi ben de çarşambalıyım, toprağına sahip çık. Ferhan Şensoy'la görüştüm, selam vardı derim.
Görüştüm mü la hakikat?
Altı yaşındayken görmüştüm ya Mahmut Semizoğlu'nun dükkanında.
Şüphelerimde haklı olmaktan korkuyorum lakin sultanımızın sağlığını tehdit eden sadece mevsim şartları değil gibi.
Bir bildiğin varsa eğer dem bu demdir. Söylemezsen ölümü öp.
Kestik. Ölüm öp nedir ya?
Özür dilerim, repliği unuttum. Replik.
Dilin lal olsun.
Dilin lal olsun. Tamam, özür dilerim. Ben de, benden. Abi ezber yapmak zorundayız. Doğaçlama yapamıyoruz. Ben normalde dilin lal olsun demem ki. Kullanmam yani bu kelimeyi.
Ben de kullanmam, hiç kullanmadım. Ne demek?
Sadi Bey siz de başınızı eğmeyin. Üç, iki, bir, oyun.
Şüphelerimde haklı çıkmaktan korkuyorum lakin sultanımızın sağlığını tehdit eden sadece mevsim şartları değil gibi.
Bir bildiğin varsa eğer dem bu demdir. Söylemezsen dilin lal olsun.
Eğer söylersem sürme diye gözlerimi dağlarlar. Çok acır.
Kestik. Sadi sen ne yapıyorsun?
İyiyim hocam, sen ne yapıyorsun?
Dalga mı geçiyorsun oğlum benimle? Önünde devlet sırrı konuşuluyor oğlum senin. Kıpırdayıp duruyorsun, bir sabit dursana.
Konuşuluyor da niye burada konuşuluyor hocam? Yeri mi zamanı mı? Çeksin hatunu şurada konuşsun.
Ha öyle mi? E sen gel buraya kardeşim, sen otur sandalyeye, sen çek.
Ya hocam estağfurullah, öyle demek istemedim de garip geldi bana sadece.
Ya bak şu an garip gelebilir. Tarihi olayları geçtiği zamana ve mekana göre değerlendirmen lazım. Ancak o zaman mantıklı gelecek. Ya bunlar orta bir tarih bilgileri. Bunları ben mi öğreteceğim size ya? Çocuğun boyu uzun, diğer oyuncular da en azından sırıtmaz bir şans verelim dedik. Safi, Cemal, Tingiz tamamen vakit kaybıymış ya.
Hocam duyuyorum yalnız.
Üç, iki, bir, kayıt!
Şüphelerimde haklı çıkmaktan korkmaktayım. Lakin sultanımızın sağlığını tehdit eden...
Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.